Hepinize merhaba arkadaşlar.
E, sorunlarınızı dile getirin.
Ee,
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu bakan görevleri bir araya geldiği e,
<laughs> ee, hiç beğeni atmıyorsunuz.
ne meslekler var değil mi? Ee, zaman zaman Sayın Kılıçdaroğlu
Neden? Hiç iki abonem var. Neden? Her şeye de neden?
her gün karşılaştığımız,
Uy, <laughs> tablet düştü.
baktığımız, günaydın dediğimiz e, fakat nelerle uğraşıyorlar, nelerle boğuşuyorlar bilmediğimiz o insanlar bu insanlar.
Şöyle ekran büyüteyim ha. Daha iyi görün.
Ve böyle ne insanlar var, nice meslekler var diyebildiğimiz.
Haber var. Televizyondan izleyenler için daha iyi görebilirsiniz. Arkadaşlar ben iki dakika geri geldim. Şu tablet atacağım, nasıl olacak şimdi?
Gidiyorlar. Efendim sürekli sahadalar, sürekli. Şimdi bu ekiplerimiz
<laughs> e,
Malatya, Zonguldak adlı bir e, uygulama ile çalışıyorlar.
de hiçbir şey gözükmüyor.
Ne demek bu M İ S ve ne işe yarıyor? Ve filyasyon ekiplerimizin işleri nasıl gidiyor? Bir bakalım.
Eskiden de biz esasında iyiydik ama şimdi M İ S uygulamasıyla dakikalar içerisinde artık e, filyasyon yapabiliyoruz.
Filyasyon ekiplerinin yeni bir yardımcısı var. Kısa adı M İ S olan mekansal iş zekası filyasyon süresi dakikalara indi.
<coughs>
M İ S uygulamasını hocam bana bir cümleyle anlatın desem nasıl tarif edersiniz?
Annem hasta. Annem çok hasta. Gelin. Şurada Buradaki gözükmüyor galiba. Şurada altta bir tane ışık görüyorsun mu? Allah. Koronalı, koronalı öksürdü. Hapşu, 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 hapşu.
E, bu yuvarlak içine alıyoruz.
Arkadaşlar size kendi tabletimdeki videoları attım.
Bu bölgedeki ekibimizin e, üzerine atıyoruz.
Baba nerede harmanım diyor ya hani.
Böylece ekibimiz e, ellerindeki telefonlarındaki uygulamadan bu iki kişiyi, yani e, pozitif ve temaslı e, bilgileri telefonuna giriyor ve bu adrese gidip filyasyonunu tamamlamış oluyor.
Harmanım. Baba nerede çarşafı diyor ya hani. İşte onları izlemediyseniz izleyin. Çok komik. <laughs> Ben izlemedim. Ama güzel, biraz izledim.
Bazı A V M'ler L P G'li araçlara güve yapıyor
Uy. Neyse videoyu bitireyim artık.
Bundan sonra e, L P G'li araçlarda alışveriş merkezlerine olacak bu?
Haberle bitirelim. Merhaba. Yu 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 yu.
E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
<laughs>